Yörenin en güzel sesli türkücülerindendi Sadullah Bey. Aynı zamanda küçük bir terzi dükkanı vardı. Kışın düğün işleri azaldığında terziliğe ağırlık verir, böylelikle evinin geçimini sağlardı. El işi yaptığı bindallılar ise herkes tarafından öyle ilgi görürdü ki, büyük şehirlerden gelirlerdi Sadullah Bey'in bindallılarını ve gelinliklerini almak için. Eşi Sakine Hanım hayatta en büyük eksiklikleri olan çocuk hasretine son verecek kızları Dilara'yı dünyaya getirirken son nefesini verince Sadullah Bey hem anne hem de baba olmak zorunda kaldı o günden sonra kızları Dilara'ya. Gözleri gibi baktı kızına, nazlandıra nazlandıra büyüttü. Düğünlerde türkü söylerken de yanındaydı Dilara, terzi dükkanında elbise dikerken de. Kız çocuklarının babalarına düşkünlüğü bir başkadır yani. Hem anası hem babası Sadullah Bey'e bakarken ve babası onu ne kadar çok sevdiğini söylediğinde yüreği titrerdi Dilara'nın. Babasıyla gittiği düğünlerde, kınalarda, babasının diktiği gelinliklere ve bindallılara ise büyük bir hayranlıkla bakardı hep. Ne kadar güzel bir gelin olmuş dediğinde her seferinde senin de gelin olduğun günleri görürüm inşallah kızım. Sen bu zamana kadar gördüğüm tüm gelinlerden daha güzel olacaksın diye karşılık verirdi Dilara'ya sarılarak. Benim gelinliğimi de giyeceğim bindallıyı da sen dikmelisin. Söz ver baba, düğünümde bana özel türkümü söylemelisin ve her gün defalarca dediğin gibi beni ne kadar sevdiğini söylemelisin bir ömür boyu. Sen de anam gibi terk etmeyeceksin beni. Söz verir misin diye sorduğunda üzülerek sarılırdı kızına sıkı sıkı ve her defasında söz verirdi. İlkokul, ortaokul, lise derken seneler çok çabuk geçmişti ve Dilara artık çok iyi huylu, tatlı dilli, güzel ve alımlı bir genç kız olmuştu. Hiç babasının yanından ayrılmayan ve hep ona destek olan hayırlı bir evlattı aynı zamanda. Ama babasının sevgi sözlerine kaç yaşına gelirse gelsin hep özlem doluydu. Sadullah Bey, baban seni çok seviyor güzel kızım. Sen benim göz bebeğimsin. Sen benim her şeyimsin ceylan gözlüm dediği an dünyalar Dilara'nın olurdu sanki. Ve her genç kızın hayalini kurduğu o duygular ansızın Dilara'nın da başına geldi bir gün. Babasıyla gittiği bir düğünde kendisini çok beğendiğine dair haber gönderen bir delikanlıya gönlünü kaptırmıştı o da. Tam da o günlerde babasında gözle görülür durgunluklar başlamıştı. Küçük unutkanlıklar başladı nedense. Düğünlerde türkü söylerken donup kalıyordu türkünün orta yerinde.
Doktora gittiler. Alzaimer başlangıcı demişti doktor. Ve çok yakın zamanda her şeyi unutacağını söylemişti babasının. Sadullah Bey içten içe öyle korkmuştu ki o sözleri duyunca, doktorun söylediği belirtiler ise daha birinci haftasında hissettirmeye başlamıştı kendini. O günden sonra kızından gizli gizli terzi dükkanına gitmeye başladı gece yarıları. Üstelik gecenin bir yarısı elinde sazı terzi dükkanında türküler söylediğini duyan komşuları Sadullah Bey'in aklını kaçırdığını düşünmeye başlamıştı o günlerde. Yavaş yavaş unutkanlığı daha da ilerliyordu ve hastalığın her şeyi, herkesi unutturduğu küçük anlar yaşatıyordu şimdiden Sadullah Bey'e. Dilara babasının o haline öyle üzülüyordu ki, bir gün ondan sevgi sözcüklerini duyamayacağını düşünmek dahi içini yakıyordu. Babası kahramanıydı onun. Babası her şeyiydi çünkü. En yakın arkadaşı Rüstem Bey'in evine de pek sık gider olmuştu o günlerde. Dilara her sorduğunda, dost sohbeti kızım, insan bazen dertleşmek ister dostlarıyla deyip geçiştiriyordu konuyu. Ve aylar geçtikçe her şeyi daha fazla unuttu Sadullah Bey. En sonunda bir gün kızının adını bile unuttu. Terzilik yapamıyordu artık. Evde kızının onu oturttuğu köşede bir şey düşünürmüş gibi gözlerini tek bir noktaya kenetliyor, saatlerce öyle kalıyordu. Bazen de kendi başına sokağa çıktığında hiç olmadık yerlerde buluyordu onu kızı Dilara. Tam üç sene böyle geçmişti. Tayfun'un Dilara'yı istemeye geleceği gün öyle çok ağlamıştı ki genç kız. Baba dostu Rüstem amcasından ricada bulunmuş ve kendisini ondan istemelerini rica etmişti. Ve kız istenmiş, söz de kesilmişti o akşam. Yüzükleri Rüstem Bey takarken yüreği acımıştı Dilara'nın. Yüzüğünü babasının takmasını ve bir konuşma yapmasını ne çok isterdi oysa. Her şeyi unutmuş boş gözlerle insanlara bakan babasını nemli gözlerle izledi Dilara. Bir zamanlar verdiği sözleri tutamamıştı işte. Oysa verdiği sözleri de tutmasını ne çok isterdi. Kına günü Rüstem Bey elinde bir kutuyla gelmiş ve Sadullah Bey'in yıllar önce her şeyi unutmadan önce bindallı ve gelinliğini dikip düğün zamanı kızına teslim etmek üzere kendisine verdiğini söylediğinde içine ılık ılık bir şeyler akmıştı Dilara'nın. O gece giydiği bindallıyla başında kına türküsü söylendiği anda hıçkıra hıçkıra ağlamıştı. Düğün günü ise gelinliğini giydi tarifsiz duygularla. Adını dahi hatırlamayan babasının elini öperken teşekkürler etti anlamadığını bile bile.
Misafirler geldiğinde gelin ve damat için ayrılan masaya geçtiler. Yıllar önce babasının verdiği türkü sözünü hatırlayınca ise öyle kötü olmuştu ki o an hoparlörlerden bir ses duyuldu. Kulaklarına inanamadı, babasının sesiydi çünkü. Kaset dönmeye başladığında yüreği yerinden çıkacaktı sanki. Dilaram, canım kızım, Allah mesut etsin. Bu türküm senin için. Sana özel bir türkü besteledim. Tıpkı bir zamanlar söz verdiğim gibi dediğinde müzik çalmaya başlamıştı. Sonra da o kadife sesi duyuldu Sadullah Bey'in. Türkünün sözleri şöyleydi. Gün gelip de unutacaksın diyorlar. Sol yanımı hesaba hiç katmıyorlar. Seni nasıl sevmişim hiç bilmiyorlar. Ben kendimi unuturum da seni unutamam ceylan gözlüm. Akıl uçar, sevme aklınla kimseyi. Kalbinle sev, o en derininde saklar sevgiyi. Sadullah'ın da şudur bildiği. Ben kendimi unuturum, seni unutmam ceylan gözlüm. Türkü bittiğinde hıçkıra hıçkıra ağladı o an Dilara. Balkonda boş bakışlarla düğün yerine bakan babasının yanına gidip boynuna sarıldı. Doya doya öptü yanaklarını. Seni çok seviyorum canım babam derken hem çok üzgün hem de o kadar çok mutluydu ki. Tek şartı oldu eşi Tayfun'a, babasının da kendileriyle birlikte yaşamasını memnuniyetle kabul etmişti o da. Düğün bitip herkes dağılırken elinde bir kafesle Rüstem Bey göründü bir kez daha. Ve sessizce gidip salonda oturan Sadullah Bey'in yanındaki sehpaya koydu kafesi. Benim evde baktı. Konuşmayı öğretti şuncağızlara. Tüm çabam, gayretim hepsi kızım için, Dilaram için derdi, demişti nemli gözlerle. Sonra da Dilara'nın meraklı bakışları arasında kafesin üzerindeki örtüyü açtı. İki tane papağan vardı kafeste ve örtü açılır açılmaz konuşmaya başladı papağanlardan biri. Baban seni çok seviyor kızım. Sonra da diğeri konuşmaya başlamıştı. Baban seni çok seviyor ceylan gözlüm. Babanın aklı unutsa kalbi asla unutmaz seni derken dizleri üzerine çökmüştü artık Dilara. Elleri titriyordu. O an babasına baktı. Bir damla yaş süzüldüğünü görmüştü yanaklarına. Babalar verdikleri sözleri tutarlar demek ister gibiydi o tek damla gözyaşı.